Robot, robot, neredesin? Hemen buraya gel. Robot, robot. Buradayım Romeo, efendim. Beni mi çağırmıştınız? Geldim. Evet robot. Her yerde seni arıyorum. Buz yapma makinemi sonunda bitirdim. Onu deneyeceğim. Şöyle kenarda beni bekle. Ayağa kalk. Buzlar geliyor. <laughs> Harika bir icat efendim. Bekliyorum. Bekle bakalım. Umarım buz yapma makinem sorunsuz çalışır. Çok uğraştım. Geliyor. Bekliyorum. Hey, o da neydi? Bir tane daha. <laughs> Çok iyi. Bu harika. Buz yapma makinem sorunsuz çalışıyor. Süper. Artık pijamaskelilerin yanına gidebilirim. Görüşürüz robot. Bekleyin beni pijamaskeliler. Romeo geliyor. İşte karargaha geldim. Pijamaskeliler ortalarda yok. Neredeler acaba? Biraz daha yaklaşabilirim. Hı? O da ne? Bu Romeo. Kesin bir şeylerin peşinde. Biraz yakından bakayım. Buralarda olduğuna göre bir planı var. Buz makinem ve ben pijamaskeliler için hazırız. Bakalım neredeymiş bu pijamaskeliler? Demek buz makinesi. İşime yarayabilir. İzleyip nasıl çalıştığını göreyim. Arkadaşlar, karargaha izinsiz giriş tespit ettim. İzinsiz giriş mi? Kim olabilir acaba? Geçen seferki gibi yine robotu dışarıda mı unuttuk? O mu karargaha girmeye çalışıyor? Hayır, robot karargahta. Bu başka biri. Hadi bakalım bir an önce. Tabii ki Romeo. İşte buradasınız pijamaskeliler. Merhaba. Neden karargaha girmeye çalışıyorsun Romeo? Yine burada ne işin var acaba? Size bir sürpriz getirdim. Bekleyin burada. Sürpriz mi? Nasıl bir şey acaba? Gerçek sürprizden bahsetmiyor. Belli ki yine bir planı var. Dikkatli olun pijamaskeliler. Buz yapma makinem çalışıyor. Pijamaskelilere buz atma zamanı. Hey, o da ne? Bir şeyler geliyor. Kaçın arkadaşlar. Bu da ne böyle? Bunlar buza benziyor. <laughs> Havalar biraz soğudu öyle değil mi pijamaskeliler? Arkadaşlar dikkatli olmalıyız. Süper baykuş kanatları. Aa, süper hızlı kedi çocuk. Beni de bekleyin. Ben de geleceğim. Tam tahmin ettiğim gibi Romeo harika bir icat yapmış. Buz makinesi demek. Bu çok işime yarayabilir. Romeo, buz makinesini denemek istiyorum. Ay kızı, sen nereden çıktın? Çabuk çekil buradan. Pijamaskelileri yenmek üzereyim. Hı?
Görünürde sadece bir pijamaskeli var. O da kertenkele. Diğerleri çoktan gitti. Olsun. Yine de onları yeneceğim. Buz makinemden uzak dur. Şimdi görürsün sen. Bırak onu. Bırak, kontrolümü bırak. Hayır, ben kontrol edeceğim. Çekil şuradan ay kızı. Rahat bırak beni. Gidiyorum ama yine geleceğim. Kedi çocuk, kertenkeleyi görebiliyor musun? Olamaz. Bir buzdağının arkasında kalmış. Onu kurtarmalıyız. İmdat! Kertenkele, orada ne işin var? Kaçamadım. Birden telaş yaptım ve buzlardan kaçamadım. Şimdi de bu buzun üstünde kaldım. Hiçbir yere gidemiyorum. Çok kaygan. Merak etme, sana yardım edeceğiz. Baykuş kız, buzları kırmak için bir şey bulmalıyız. Evet, hadi gidip ne bulacağımıza bakalım. Bekle bizi kertenkele, birazdan döneceğiz. Zaten buradan nereye gidebilirim ki? İşte buldum. Bu çekiç işimize yarayabilir. Hadi kırmaya başlayalım. Çok dikkatli kırmalıyız. Yavaş olun, düşmek istemiyorum. Hiç merak etme. Harika, bir tanesini kırdın. Ama daha çok yol var. Hızlı olmalıyız. Kurtaracağız seni kertenkele. Aa, dikkatli olun. Az daha düşüyordum. Tamam, daha dikkatli oluruz. Bu buzları kırmak çok zor. Evet, bir tane kırdığımızda bazen 2-3 tane düşüyor. Bu çok tehlikeli oluyor. Dayan kertenkele. Olamaz, düştüm. İyi misin kertenkele? İyiyim ama biraz başım dönüyor. Ve sanırım biraz üşüyorum. Hadi hemen karargaha girelim. Senin ısınman gerekiyor. Buzların üzerindesin yarım saattir. Bütün bu buzlardan nasıl karargaha gireceğiz? Baksana, karargahın yolunu kapatmışlar. Bir fikrim var. Sen kertenkeleyi süper kanatlarınla uçurabilir misin? Evet, tabii ki. Baykuş kız kanadı. Harika. Tamam, daha sonra gelip beni alırsın. Olur mu? Anlaştık. Sıkı tutun kertenkele, gidiyoruz. Baykuş kız kanadı. Geliyorum kedi çocuk. Harika. Tabii bunlar bu süre içinde erirler umarım. Onları eritmenin de bir yolunu buluruz. Hadi gidelim. Baykuş kız kanadı. Pijamaskeliler kahraman olmanın bir yolunu bulur. Yaşasın.